Şimdi hem iç siyasetteki gelişmeleri hem e, dün Suriye Demokratik Güçlerinin Y P G P K K'nın yani daha P Y D'nin terör örgütlerinin Suriye'ye katılımını, entegrasyon sürecini konuşacağız. Emekli Büyükelçi, İYİ Parti Uluslararası İlişkiler Başkanı Ahmet Kamil Erozan bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar dilerim Serap Hanım.
İyi akşamlar Sayın Erozan. Ee, içeriden başlayalım isterseniz, iç gelişmelerden başlayalım. Yürütülen bir süreç var bir süredir. Bir anayasa değişikliği etrafında şekilleneceğini, e, şekillenmeyeceğini söylemek ne kadar samimi olur? Buradan başlayalım isterseniz. Çünkü Numan Kurtulmuş diyor ki yürütülen sürecin anayasa değişikliğiyle hiçbir ilgisi yok. Ama hemen ertesinde, çağrının hemen ertesinde Binali Yıldırım'ın yaptığı açıklama da hafızamızda. Buyurun.
Yani ben şöyle bir cümleyle başlayayım. Pek çok kimsenin ağzında bir Kürt sorunu, Kürt sorunu diye bir cümle duyuyoruz. Bence Kürt sorunu diye bir şey yok. Bir Erdoğan sorunu var bizim başımızda. Yani Erdoğan sorunu dediğim zaman da bütün bu Öcalan etrafında yürüten manevraların tek bir amacı var. Ya anayasa değişikliğiyle ya erken seçime giderek Erdoğan'ın bir daha aday olmasını ve seçilebilmesinin önünü açmak. Ha, bunun açısından da en önemli gösterge Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin matematiği, aritmatiği. Yani bugün e, böyle bir e, üç yüz altmış oy gerektiren bir erken seçim kararının alınması veyahut yine bir referanduma giderek anayasa değişikliği yapılmasının önündeki tek engel rakamın tutmaması üç yüz altmışı. Bu üç yüz altmışı tutturacak olan da DEM'dir bugünkü yapısı itibariyle ve Erdoğan da gözüktüğü kadarıyla her türlü bedeli ödemeye hazırdır. Ha şimdi önümüzdeki döneme baktığımızda bu ilk önce erken seçim sonra mı anayasa değişikliği yoksa ana değiş-, anayasa değişikliği ve erken seçim mi şu bilinmiyor bu aşamada. Ama benim gözlediğim Erdoğan'ın kafasında olan hele bir erken seçimi sağlayın, beni bir daha seçin, ben ondan sonra sizin anayasa değişikliği üzerinden beklentilerinizi karşılamaya çalışayım. Yani dolayısıyla bu senaryosu evvelden yazılmış ve etap etap oynanan bir dizi film noktasında şu anda. Ama biz İYİ Parti olarak bu konuya ta başından beri Sayın Genel Başkanımız tarafından dillendirilen yaklaşımımız ne erken seçime ne de bir anayasa değişikliği için bizim kapımızı hiç çalmamalarını bekleriz.
Peki diğer partilerle temaslar sürüyor tabii ee, ama açıklamalar genelde şu şekilde: e, barış süreci istiyoruz, barışmak istiyoruz. Buna yorumunuzda, çünkü diğer tarafta yürütülen sürecin aslında yalnızca silahların bırakılması yönünde olduğu söyleniyor. İşte P K K terör örgütüne bir çağrı yapıldı. Siz büyükelçilik yapmış bir isimsiniz. Ee, oradaki soru işaretlerinden biri şuydu: P K K terör örgütü silah bırakırsa nereye gidecek? Kime gidecek? Acaba e, Y P G P Y D'ye mi katılacaklar derken oradan da başka bir hamle geldi.
Yorumunuz önemli. Buyurun.
Yani şimdi şu ortada şöyle bir şey var. Bugün Türkiye'de aktif bir P K K faaliyeti yok. Geçen akşam sizin bir programınıza katıldım. Orada Sayın Saygı Öztürk, Türkiye'deki P K K mevcudiyetini güvenlik birimlerinden aldığı bir bilgiye istinaden sadece otuz yedi kişi dedi. Şimdi bu, bu sağlıklı bir rakam olduğu kanısındayım. Bütün bu operasyonun Öcalan ve Öcalansız bu otuz yedi kişi için yapıldığı kanısında değilim. Bütün bu operasyon Erdoğan için yapılıyor. Yani bunun dış ayağı da var tabii ki. Biraz evvel sizin söylediğiniz gibi. Yani bu otuz yedi kişi varsa bu otuz yedi kişi nereye gidecek? Gidebilirler. Suriye'ye de gidebilirler, Irak'a da gidebilirler. Ama dün akşam yeni bir etaba geçildi. Nedir yeni bir etap dediğimiz şey? Bir anlamda dün akşam yapılan mutabakatla P K K'nın Suriye ayağı dediğimiz P Y D, Y P G veya genel adıyla, yeni adıyla Suriye Demokratik Güçleri terörist olmaktan çıktı. Ha, işin daha da garip bir durumu var. Dün akşam o metni imzalayan iki kişi de terörist aslında. Yani Türkiye açısından da terörist. Yani El Şara da terörist, Mazlum Abdi de terörist ve işin daha da garibi bu anlaşma iki eşit taraf arasında mı yapıldı? Yani Mazlum Abdi Cumhurbaşkanı düzeyine çıktı, onunla imza mı attı, yoksa El Şara Mazlum Abdi'nin düzeyine mi indi? Ha, bana sorarsanız dün akşam bu iki kişi bir iş sözleşmesi akdettiler. Bir iş akdinden bahsetmek lazım. İşveren kim? Amerika Birleşik Devletleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu iki işçisine, iki işçisine bir ev ödevi verdi. O metni İngilizce yazdılar, Arapçaya tercüme ettirdiler, altına imzalattılar ve yıl sonunda da bakalım iyi çalışıyor musunuz, bakacağız dediler. Ha şimdi bu iki şey <laughs> bence terörist, bence değil, Türkiye Cumhuriyeti açısından terörist bu insanlar. Bu insanlardan bir medet umuyoruz Suriye cephesi açısından.
Şöyle açıklamalar var Sayın Erozan bu noktada, bu fotoğrafa ilişkin. Bu aslında sanki Türkiye'nin bir hamlesiymiş bu. E, e, planlı sistemli yaptığı bir hamleymiş işleri bu noktaya getirmek için. Ve e, bu sonuç, e, bu, bu fotoğraf sonunda da Orta Doğu'da parçalanmanın, Suriye'nin parçalanmasının önüne geçildiği iddia ediliyor. Buna yorumunuz ne?
Ay ben şimdi size yorumda bulunuyorum ama iktidardan bir kelime duyduk mu dün? yirmi dört saat geçti üstünden. Ne Cumhurbaşkanı'ndan, ne Hakan Fidan'dan, ne İçişleri Bakanı'ndan, ne hükümet, hiçbir şey yok. Ha buradan başka bir sonuç çıkıyor.
Bu tebligat bu. Şu anda iki kişinin imzaladığı bir tebligat var. Hem ülkeye, Suriye'ye, hem de ülke dışına. Ben şimdi şu soruyu soruyorum. Bu tebligatı aldı mı Erdoğan? Ona da bir görev veriyorlar. Erdoğan'a diyorlar ki bak sen buraların ustabaşısısın. Bu iki işçi çalışacaklar, bir şeyler üretecekler. Sen de lütfen bu sürecin sağlıklı işlemesi, herhangi bir kazaya uğramaması için doğru dürüst davran. Yani Sayın Genel Başkanımızın bir ifadesi var. Yine sizin altı Mart'taki programınızda söyledi. Şu anda Erdoğan maalesef Zelenski'nin durumuna düşmüş vaziyette. Yani o gün Zelenski'nin biliyorsunuz şeyde Beyaz Saray'da yaşadığı krizi, o krizin bir başkasını biz Erdoğan'ın gıyabında yaşıyoruz şu anda.
Beyaz Saray'da.
Yani bu dün akşam varılan mutabakat üzerinde eğer iktidar sessiz kalıyorsa bu sonucu kabulleniyor demektir. Ha.
Yani hep bir pazarlık pazarlık deniliyor. Bu bir yandan iç siyasette yaşadığımız gelişmeler için. E, o noktada da pazarlık şartlarından tabii DEM Parti bir pazarlık yok diyor. İktidar da bir pazarlık yok diyor ama o şartlardan biri olabilir mi bu?
Yani bu, bu sessizliği kabulleniyorsa tabii haklı olarak şu benz- şeyi konunun iç boyutuna da değindik biraz evvel. Yani e, Öcalan'ın, bizim terörist başı dediğimiz adamın kurucu önder oluvermesiyle mutlaka dün akşam yapılan mutabakat arasında da tabii ki bir ilinti var. Yani bir anlamda bildiğimiz teröristler bir anlamda siyasi bir kimlikli müzakere edilebilecek insanlar konumuna getiriliyorlar. Bizim sıkıntımız bu. Bunları teröristlikten çıkarmanın anlamı nedir? Kime faydası vardır? Niye teröristlerle müzakere ediliyor da mücadele edilemiyor sorusunu biz hala soruyoruz ve sormaya da devam edeceğiz.
Sayın Erozan, biz yıllarca e, Suriye'den gelecek olan gelen, aksine bir de üzerine gelen tehditleri engellemek için bir sürü operasyon yaptık o bölgeye. İşte on kilometre sonra otuz kilometreye çıkarılmak istendi. Güvenlik hattından bahsediyoruz. Birçok askerimizi kaybettik. Bir kez daha e, ailesinin başı sağ olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz tabii ki. E, böyle bir durumda şimdi bir güvenlik endişesiyle yürüttük bu operasyonların hepsini. Suriye Demokratik Güçleri P Y D, Y P G'ye e, biz o zamanlar bu saldırıları, operasyonları düzenledik. Bu operasyonları yaptık, düzeltiyorum. Bu noktada meşrulaştırmaktan bahsettiniz biraz evvel. Daha da güçlendikleri anlamına gelmiyor mu bu Suriye Demokratik Güçlerinin?
Siya- siyasi anlamda mutlaka güçlendiler ve öyle bir noktaya götürecek ki, maalesef öyle bir noktaya götürecek ki bizi bu süreç, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'deki mevcudiyetine de ihtiyaç kalmadı. Biz aramızda anlaştık diyecekler bize.
Yani dün akşamki anlaşmadan sonra biz kime kızacağız? Mazlum Abdi'ye mi askeri harekatla tepkimizi göstereceğiz? Yoksa dönüp El Şara'ya ya seni biz oralara getirdik, besle kargayı oysun gözünü noktasına getirdin bizi mi diyeceğiz? İkisi de, ikisi de maalesef belirli bir oyunun piyonları ve figüranları vaziyettiler bugün. Ve Erdoğan'ın sessizliği bize rahatsız ediyor. Erdoğan veya iktidardan herhangi bir. Bunu alkışlıyorlar mı? Bunun kendileri açısından bir anlamı var mı? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki mevcudiyeti bundan sonra kime karşı? Yani P Y D Y P G dediğimiz şeyle, El Şara ile el sıkıştıktan sonra biz hangi operasyonu, kimin desteğiyle, Suriye Milli Ordusu'yla mı, kimle yapacağız bu coğrafyada?
Bir de Suriye'ye mi saldıracağız Sayın Erozan?
Yani bu soruların cevabını
Anlaşma bozuldu diyelim. Anlaşma e, şu an yürütülen süreç nihayete ermedi. Olumsuz olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan demir e, kadife eldivene sarılı demir yumruk vurgusuyla sürekli zaten teröre e, sert mesajlar yollarken biz yarın Y P G'ye operasyon yaptığımızda Suriye'ye de mi yapmış olacağız?
<laughs> o operasyonu yapabilecek isek veya bu öyle bir operasyonu hala hini hacette düşünebiliyorsak biz bu dün akşamki anlaşmaya ilişkin tavrımızı açıkça ortaya koymamız lazım. Ha, oradaki Kürtlerin haklarına kavuşması vesaire bunlar belki aklımıza yatacak konular. Niye? Çünkü esas zamanında Kürtlerin kimliği dahi yoktu. Ha, o boyutuyla bir anlam taşıyor. Ama biraz evvel siz gayet ince bir kelime kullandınız. Suriye ordusuna entegre olmaları. Suriye ordusuna entegre olmak kimliklerinden feragat etmiyorlar. Suriye ordusunun diğer unsurlarıyla birleşiyorlar. Ha, Suriye ordusunun diğer unsurları kim? H T Ş takımı.
Doğru.
H T Ş takımı bir ordu bile değil. Yani sonunda bir Suriye ordusu çıkacaksa bu ordunun omurgasını maalesef P Y D Y P G oluşturacaktır. Hem sayısal anlamda, hem teçhizat anlamında, hem donanım anlamında, hem tecrübe anlamında. Yani karşımızda biz ileriye doğru baktığımızda günün birinde Suriye ordusu diye karşımıza birlikler dizilecek. Bunun büyük ihtimalle yarısından fazlası bugün terörist dediğimiz P Y D Y P G'den oluşacak. Ve gördüğüm kadarıyla bu sessizlikten ötürü bunu da sineye çekeceğiz. Ha, sonunda ne olacak? Irak'takine benzer I K B Y değil S B K Y dediğimiz bir antite çıkacak karşımıza ve dünya alem de bize I K B Y'yi hazmettiniz, bunu da hazmedin şekerim diyecekler.
Peki son olarak da şunu soracağım Sayın Erozan. Anlaşmanın zamanlaması da sizce manidar değil mi? Ne anlama geliyor? Nasıl okumak lazım? Çünkü bir yandan Alevi katliamı konuşuluyor. bin dört yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. Orada operasyonlar var. Ee, bir yandan da hemen ertesi gününde de böyle bir anlaşma imzalandı. Bunu nasıl okumak lazım?
Şimdi bunları birbiriyle çok yakın ilişki içinde olduğunu sanmıyorum ama şu sonuç çıkıyor.
Golani'nin veya Golani'ye bağlı birliklerin ülkenin bütünü üzerinde bir hakimiyet kuramadıkları ortaya çıkıyor. Yani Alevilere yönelik olan saldırının arkasında çapulculuk da olabilir, hırsızlık da olabilir, dini, ideolojik, mezhepsel sebepler de bulunabilir. Ama ortaya şu çıkıyor, bir de aşağıda Dürziler meselesi var. Bütün bunlar bir anlamda böyle bir karmaşık yapıyı içeren bir Suriye'nin Şam'dan yönetilemeyeceği sonucu çıkıyor ortaya. Ha, bu ister istemez, ha demek ki Şam'dan bu ülkeyi yönetmekte güçlükler arz ediyor. Dolayısıyla belki Şam'daki yönetim modelini ademi merkeziyetçi diyebileceğimiz, ismini bugünden koymanın anlamı olmayan daha farklı yerel yönetimlere bırakmak gibi bir şey olacak. Yani bugün Suriye'ye bakarsanız beş bölgeye bölünmüş vaziyette.
Evet.
Ateşe'nin kontrol ettiği bölge, Fırat'ın doğusu, Alevilerin kontrol ettiği bölge, Dürzilerin kontrol ettiği bölge, bir de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mevcudiyeti altındaki coğrafya. Şimdi böyle bir bölge zaten fiilen, fiilen yerel olarak yönetilir hale gelmiş. Yani karşımıza biz ileriye doğru baktığımızda ben öyle bir benzetme yapıyorum. Güney sınırlarımızda biz bir Bosna Hersek yeşeriyor.
Peki.
Ordu meselesi de dahil olmak üzere Bosna Hersek'in Birleşik Ordusu diye bir şey mi var? Lafta var. Ha şimdi aynı modeli, Amerikalıların zaten modeli Bosna Hersek modeli, bir başka coğrafyaya bu modeli taşıyıp burada başka bir yapı yeşertmeye çalışıyorlar.
Peki. İYİ Parti Uluslararası İlişkiler Başkanı Ahmet Kamil Erozan. Çok teşekkür ederiz desteğiniz için.
Ben sizlere teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Netanyahu saldırıyı başlattığında şöyle bir cümle kurmuştu aslında hepimizin hafızasında. Orta Doğu'da bütün sınırlar değişecek demişti. Yönetimler değişiyor, sınırlar değişiyor. Orta Doğu nereye gidiyor, Türkiye'yi ne kadar etkileyecek? Tabii çok önemli notlar bunlar. Devam edelim şimdi. Döndük Türkiye'ye, iç siyaset.